Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriyelilerle, mültecilerle alakalı bir takım açıklamalarda bulundu. 110 bin mülteciye vatandaşlık verildiğini, 100 binden fazlasına yine verileceğini söyledi. Vatandaşlar ne düşünüyor bu konuda, bunu araştırıyoruz.
Vallahi ben mültecilere kızmıyorum. Yapılan politikaya kızıyorum direkt. Çünkü gelenler de insanoğlu olduğu için biz de aynı duruma düşürebilirdik. Empati yapmak lazım kısa ve öz. Hani şöyle diyeyim, Cumhurbaşkanı ya da başbakan ya da diğer bürokratlar açıklamaları tabii ki önemli ülke için ama ülkenin gidişat konusunda hiç iyi değil. Yani siyasi olarak, politik olarak, normal, maddi, manevi şu an kimse huzurlu görünmüyor. Sadece herkes geziyor, eğleniyor görünüyor. Zaten korona, etraf yanıyor. Artı sel, fırtına. Yani yapacak bir şey yok.
Ya elbette ben sizin gibi burada eleştirenler, insanlara çok rastlıyorum ama iktidar tarafından, yetkililer tarafından yapılan açıklamalara baktığımız zaman biraz daha böyle toz pembe, olumlu ve ılımlı açıklamalar yapılıyor.
Ülke
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz neden öyle açıklamalar yapılıyor?
kendi ülkemizdeki insanların refah seviyesi yükselmeden başka ülkenin refah seviyesini yükseltemez. Kısa ve öz diyeyim artık.
Mültecilerden bahsediyoruz ya, Erdoğan bunları söyledi, vatandaşlık verileceğini söyledi. Finansal olarak da biz bunu kolaylıkla sağlayabileceğimizi söyledi ama bir taraftan da biz felaketlerle boğuşurken vatandaşlara IBAN verilmekten de pek geri kalınmıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Ya nasıl olsa bizim milletimiz her türlü vicdanlı. Bu ülkede din, ahlak, kitap dediğin anda zaten herkesin cebinden bir ton para çıkacak. Bunu da bildikleri için din ticareti yapılıyor kısa ve öz. Oradan direkt IBAN. Nasılsa sel oldu IBAN, deprem oldu IBAN. Vatandaşa sorun kimin cebinde ne kadar parası var? Ne emekli mutlu ne işçi mutlu.
Ya
Ya çalıp çırpacaksın bu ülkede, bir yerlere geleceksin, arkadan çıkacaksın gideceksin. Ya da namusunla ölüp gideceksin.
ben soruyorum vatandaşlara, daimi olarak ben buradayım ama halinden çok memnun olduğunu söyleyen vatandaşlara rastlıyorum yani.
Vallahi vardır ama ne kadar memnundur. Sadece burada gösteriş olarak memnunum diyor. Kusura bakmasın, soralım 10 tane genci çevirin. 2000 doğumlu, şu an 21 yaşında. Cebinde kaç parası var diye anket yapın, sorun 10 liraya geçmez. Sigarayı da birbirlerinden içiyorlar.
Genelde 40 yaşın altı evet eleştiriyor ve zor durumda olduğunu söylüyor. Hatta birçoğu da yurt dışına gitmek istiyorlar. Sizde var mı bu mesela? Yurt dışına gitmek ister misin?
Var vallahi gerçekten var. Ben Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gittim İngiltere güdümünde. Bir hafta kaldım ve orada kendim de video falan çektim. Gördüm orada medeniyet var. Sigara izmariti görmedim, kasis görmedim. O kadar söyleyeyim, kapatayım mevzuyu. Yani başka bir şey demiyorum. Allah yardımcımız olsun diyeceğiz. Başka çare yok. Yani diyecek hiçbir şey yok. Şimdi herkese sorsan hayatından memnun. Ama intiharlar çoğaldı. Görülmeyen, basının gösterilmeyen yüzü. Bunları kimse açıklamıyor. Tersten okumuyorlar. Ne zaman yayınlar?
Gel abi konuşalım. Sen de herkesin görüşünü açığız abi, sıkıntı yok.
Dayı gel, korkma gel. Korkma.
Korkmuyorum.
Korkma.
Fakat bir şey, bak bir dakika, geçenlerde konuşuldu.
Konuş.
Hı hı.
Bir gerçek yayın yapmadınız.
Görmemişsindir abi YouTube'da. Açar gösteririm ben şu kayıttan sonra açar gösteririm.
Yapmıyorsunuz, yapmıyorsunuz.
Abicim kayıttan sonra açar gösteririm.
Bak.
Özür dileyecek misin kameraya karşı?
Gerek yok.
Videoyu bulamamış. <laughs> Videoyu bulamamışsın abi.
Bazı şeyleri saklıyorsun.
Neyi saklıyoruz abi? Buyur.
Saklayan basın dayı, sen tersten oku.
Gerçekler ortaya çıkar. Sen görmek istemiyorsun.
<laughs> Aynı şey her gün yaşıyorum burada, değil mi?
Ya sana yanlış anlama, ben açık konuşuyorum.
Biliyorsunuz son günlerde gündemde mülteciler var. Önce sizle konuşalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan 110 bin Suriyeliye vatandaşlık verildiğini söyledi. Vermeye de devam edeceğiz bundan sonra gibisinden bir takım açıklamalarda bulundu. Siz ne düşünüyorsunuz genç olarak bu konuda?
Ya bu kararların aslında siyasi olduğunu düşünüyorum. Hani ülkedeki bu demografik yapıyı değiştiriyorlar. Özellikle seçimler de yaklaşıyor. Hani iktidarın, yani AKP hükümetinin bununla ilgili bir şeyi var. Hani bir planı olduğunu düşünüyorum. Hani bu saf şeyle ilgili değil. Hani mülteci işte din kardeşi adı altında yapılmıyor. Bence bu seçimlerle ilgili bir plan. Hani yani sadece o da değil de işte Türkiye'de zaten bir laikliği ortadan kaldırma düşüncesi oluyor.
Potansiyel oy olarak mı görülüyor?
Bu da alt yapısı, yani bir İslam devletine geçiş gibi düşünebiliriz. Onun altyapısı azalıyor. Hani gelenlerin çoğu da yanında eşleri yok, çocukları yok. Hepsi genç, yani tam bir genç, hani buranın şeyini değiştirebilecek insanlar. Bu sadece şu an kısa bir sürede görülmemesi gerekiyor. Bu uzun yıllar süren bir süreç olacak. Muhtemelen onunla ilgilidir. Yanlış bir şey. Önce bir halkın durumuna baksınlar. Yani şurada bir abimiz yatıyor. Hani bunları görmüyoruz ama işte İslam kardeşi, din kardeşi adı altında binlerce kimliği belirsiz kişileri alıyoruz. Hatta Türkiye Hava Yolları'nın şeyden, Afganistan'dan Kanada'ya mülteci taşıdı. Onların hepsinde şey oldu. Yani meslekli, böyle mesleği olan kişiler oldu.
Kaymağını onlar yedi.
Akademisyenleri götürüyor. Bize de geriye kalan insanlar düşüyor. Tabii savaştan kaçanlar da var. Hani onlara bir şey demiyorum. Ama güzel değerlendirilmesi gerekiyor. Önüne gelen herkesi ülkeden içeri almamaları gerekiyor. Avrupa bunu güzel yapıyor. Hani biraz örnek alabiliriz aslında. Öyle yani.
Peki hani laikliğin kaldırılmasıyla alakalı bir takım şeylerde bulundunuz. Laikliğin kaldırılması Türkiye'de söz konusu olur mu?
Aslında şu an yani belki anayasada var da şu an fiili olarak laiklik yok yani.
Kıyamet kopar. Sembolik olarak.
Çoğu şeyde de öyle. Hani meclis diyoruz ama meclis devre dışı. Yani şu an bir sürü olay yaşanıyor. Hani bir meclis tatilde. Hani sadece o da değil. Bu şeyden, hükümet sisteminden, hükümet sistemine geçildikten sonra zaten meclisin işlevi kalmadı. Kendi başına bir işte Cumhurbaşkanı karar alabiliyor. İşte bu karar sürecini hızlandırabiliyor. Biraz sistem değişti yani. Sadece böyle laiklik, demokrasi, bunlar lafta kaldığını düşünüyorum.
Peki son olarak bir genç olarak bizi yönetenler şu anda sizi duyuyorlarsa onlara bir şey söylemek ister misiniz buradan?
Lütfen adalet.
Değişmeleri lazım. Hani şey olmaması lazım. Gerçekten değişime ihtiyacımız var. Artık umudumuz yok. Hani umudumuz yok. Yani hepimiz meslek sahibiyiz ama çalışsak bile bir işe yaramıyor bence. Yani ben teşekkür ederim.
Sizin görüşlerinizi alalım. Mültecilerle alakalı görüşleriniz nelerdir sizin?
Hocam ben kesinlikle buna oy gözüyle bakıyorum. 110 bin mi dediniz?
Evet.
Yani ben Türkiye 110 bin tane koyun ithal etti diyorum. Bizim koyunlarımız bize yetmiyor sanki. Bir de dışarıdan 110 bin tane Suriyeli koyun alıyoruz. Bunlar kendilerine düşünemeyen, karar organları çalışmayan insanlar istiyorlar. Yani biz gençlere Hani hangi genç bugün AKP'ye oy veriyor ki? Yani AKP'ye oy veren genç ya arkası sağlamdır, bir yerlerden torpili dönüyordur. O gençler tabii her şey güllük gülistanlıkmış gibi davranıyor. Asıl gelsinler halkın çocuklarına baksınlar. Yani onların çocukları saraylarda okuyor diye herkes öyle sanıyorlar. Halbuki hükümet zengin. Halkımız çok fakir. Gerçekten dışarıdan nasıl bu saray şaşatalar bilmem milyonlarca dolarlık masalar böyle olmuyor yani. Burada mesela isim vermek istemiyorum ama hanımefendi 500 bin dolarlık bir çantayla dolaşabiliyor. Ama ben mesela gittim bak gencim yırtılmıştı, gittim yama yaptım çantamı yani. Ben tekrar yeni bir çanta alamadım.
Bu haldeyiz yani, öyle mi?
Gittim çantamı yani yama yaptım yani. Ben bundan utanmıyorum ama kurtulacağız bunlardan, az kaldı abi. 2023'e
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu Suriyelilerle alakalı açıklama yaparken bir de şöyle bir şey söyledi. Finansal durumla alakalı bunlar dedi. Bizim finansal kaynaklarımız yeterli aslında dedi. O yüzden Suriyelilere vatandaşlık verdiğimizi söyledi.
110 bin kişiyi alacak kapasiteye mi sahibiz?
Evet ve finansal kaynağımız da varmış ama bir taraftan da afetler yaşanırken
Peki madem öyle niye IBAN atıyor herkese? 110 bin kişiye biz vatandaşlık vereceğiz. Bunların masrafı olacak tabii. Bir de hepsine ev, kesin ev de verir bu. Millete çay fırlatıyor. Dışarıdan gelenlere vatandaşlık veriyor. En kral yerlerde yaşatıyor. Daha geçen dün müydü ya resmi gazetede yayınladı. Kastamonu'daki bu veya Antalya'daki buralardaki yangınlar için IBAN şeyine imza attı ya. Ya insan biraz düşünür. Madem sen dünya ekonomisisin, şahlanıyorsun, uçuyorsun. Hani nerede uçuyoruz? Sürünüyoruz vallahi, kimse uçmuyor.
Somali'ye de yardımda bulunduk bu arada 30 milyon dolar.
30 milyon dolar aynı günde bir de ya, insan biraz durur. Oğlum ciğerimize bir tuz basmayın yani. Vallahi 30 bin aynı günde.
Bir genç olarak bugünden şikayetçisiniz ama geleceğe baktığınızda ne görüyorsunuz?
Ben şikayetçiyim.
Hep böyle mi devam edecek?
Vallahi ben gelecekte gerçekten 2023'ten sonra eğer bunlardan kurtulursak düzelmesi adına umutlarım var. Ama hiç ışık yok yani. Özellikle milleti konuşturuyorsun. Adam diyor oğlum ağzında diş var. Ne alakası var ya? Ağzında diş olması ülke ekonomisinin iyi olduğunu gösteriyor. Bu dayılar o yüzden ne yapacaksın abi ya? Yani o yüzden herkes Türkiye'de gerçekten oy kullanmamalı.
Peki ben daim olarak burada mikrofonu uzatıyorum insanlara. Özellikle gençlerin birçoğu ki araştırmalar da bunu gösteriyor. İmkan bulsa yurt dışına gitmek istiyor gençler. Sizde bu durum nedir yani?
Allah'ın izniyle ben yarın gidiyorum abi.
Yurt dışına gidiyorsun.
Yarın inşallah gidiyorum, kurtuluyorum Türkiye'den inşallah. Ama bakalım nasip.
Gideceksin yani.
Valla ben gerçekten gideceğim.
Aslında bu çok kötü bir şey. Yani gençlerimiz gidiyor, bizim geleceğimiz gidiyor bir taraftan.
Yo, 110 bin Suriyeli geliyor abi. Onlarla idare eder Türkiye. Ya ben Vanlıyım, Çaldıranlıyım. Bizim oradan geliyorlar.
Evet doğru. Gördünüz mü?
Tabii ben birebir şahidim ya. Yani binlercesi geliyor. Yani istesen engellersin. Ama istemiyorsun demek ki, gelmesini istiyorsun. Oy lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan mültecilerle alakalı bir takım açıklamalarda bulundu. 110 bin mülteciye vatandaşlık verdik, 100 bin üzerinde yine vereceğiz dedi. Ne düşünüyorsunuz siz bu konuda?
Ya zaten yeterince bir sürü millet içeri koydu. Yani Suriyeliler, işte Afganlar, işte o bu zıvır zıvır. Sonra dedi çıkartmaya çalıştı. Yunan tarafları falan hepsini geri gönderdi. Yani bu daha neyi koyacak? Yani zaten 83 milyon biz zaten kendi canımızı yani ekonomi yok, hiçbir şey yok. Bakma böyle bize şey, hepsi taksit. Hepsi tabii kötü durumdayız ya.
Kötü durumda mıyız?
Ekonomi yok, hiçbir şey yok.
Ya her şey çok pahalı.
Peki neden? Neden pahalı? Bu kötü gidişatın sebebi kim?
Ya nasıl sorumlusu kim?
Sorumlusu kim?
Zaten yani bunun sorumlusu zaten Amerika var, bunu başka İngiltere var. Yani bunu alttan onu şey yapıyorlar. Bu mecbur yani yükseltiyor böyle. Yani bu keyfinden şey değil. Yani bunu hepsini o sokan Cumhurbaşkanı Erdoğan yani. Yani onların partisi. Yani yanlış anlamasınlar. Yani insanlar yani belki şu an böyle hani görüyorsun böyle şeyler var ama hani kendi takılıyor yani ama boş. Kimsenin cebinde çok doğru düzgün para yok. Yani herkes iş arıyor. Diyorlar haberlerde diyor işte iş oranı düştü. Nerede düştü? Mültecileri alıyor, onlara kimlik veriyor, bilmem ne veriyor. Ne sırf neymiş? Seçim kazanması için bunu yapıyor. Başka da hiçbir amacı yok bunun.
Peki bir genç kardeşimiz olarak biz yönetenlere buradan bir şey söylemek ister misin? Bir mesajın var mı?
Ya ben 2000 doğumluyum. 21 yaşındayım. Askere gittim geldim. Yani şimdi yani biz böyle motosiklet falan alıyoruz. Mecburten işten ve taksitten ev kurdan aldık vallahi.
Çok lüks değil canım tabii ki, evet.
Tabii ev kurdan aldık. Yani biz de kendimize göre çalışıyoruz. Asgari ücret 2800 lira, hiçbir şeye yetmiyor. Kira parası 1000 lira, elektrik fatura, işte su, işte yani internet falan derken hiçbir şey kalmıyor. Evde eve koyacağımız bir şey yok. Yani 2800 ile 3000 neye yetecek? Yani millet yani ne yapacağını bilmiyor artık. Artık konuşmuyorlar, hiçbir şey demiyorlar. Hani diyor nereye kadar giderse gitsin diyor.
Niye konuşmuyorlar?
Yani neye konuşsunlar ki zaten ne yapsalar zaten onlar hapse atıyor. Ya da sağa sola atıyor. Zaten diyor ben kralım zaten. Yani ben paşayım zaten öyle diyor yani. Bunu bir iki sene sonra görürüz bakalım kim kral kim paşa. Yani bizim millet bunu yaptı ama biz yine kendimizi bu şeyden çıkaracağız. Biz yaptık, biz çıkaracağız kendimizi. Yapacak bir şey yok. Yani mecbur. Yani bu gitmiş bu Suriyeliler, geçen öbür sefer de Suriyelileri aldı getirdi. 40 milyon dolarda falan bahsetmedi. Biz dedik işte Müslümanız dedi. Biz alıyoruz falan filan. Tamam baş tacıyız. Yani gelsinler. Savaş bitti gitsinler artık. Neye şey yapıyorlar? Öbür sefer diyor ki Katarlılar İngilizlere ben burssuz yani sınavsız geçiş veriyorum üniversite şeyine. Ama bir tane kız çıkıyor biz diyor sınavdan sınava koşturuyoruz diyor, sınavdan sınava koşturun diyor. Günah değil mi? 20-21 sene okuyor. Niye onları sınavsız koyuyorsun? Niye bunu sınavlı koyuyorsun?
Kendi iktidarda kalmak için bu çabaları yapıyor.
Potansiyel oy olarak mı görüyor Suriyeliler diyorsun?
Aynen, aynen.
Peki ne olacak devam ederse bu şekilde?
Devam edemez çünkü şu an biz Z kuşağı olarak onlar sahada çatışıyorlar. Biz Z kuşağı olarak izlemedeyiz. Güzel bir şey olacak seçim.
Z kuşağı değiştirecek diyorsun.
Aynen.
Vallahi hiç taraf hiç desteklemiyorum yani.
Neden abi?
Vallahi yani dönmesini istiyorum ben onların ya. Tabii.
Gitmelerini istiyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii.
Neden efendim? Ne gibi zararları var bize?
Vallahi çok sayıda geldi canım. 4-5 milyon falan olduğu söyleniyor tabii canım yani. Yani ondan sonra Afganlar falan geldi.
Gelmeye devam ediyorlar.
Yani başka birçok ülkeden gelenler var tabii ya.
Şimdi efendim yani iktidar tarafından farklı farklı açıklamalar yapılıyor.
Sayılı.
Yani vermeye devam edeceğiz vatandaşlık deniliyor ama bir taraftan da Türkiye yol geçen hanı değildir gibi açıklamalar yapılıyor. Her gelen açıklama vatandaşların kafasını karıştırıyor haliyle. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz abi bu konuları?
Evet tabii. Vallahi yani öyle diyorlar da pek de görüntü öyle onu göstermiyor tabii canım. Yani 4-5 bin insan memlekete geldiyse yani bunda bir herhalde bir denetimsizlik var zannedersem tabii yani kesinlikle yani. Oldu sağ olun.
Ağzına sağlık.
Yani ben gitmeden istiyorum kesinlikle yani.
Gitmeleri lazım diyorsun.
Yani hani 100 bin, 200 bin, 500 bin olabilir de yani 5 bin, 10 milyon insan da gelmez ki bir ülkeye canım yani.
Bir de o kayıtlı olanlar sadece tabii.
He?
5 milyon kayıtlı olanlar tabii.
Ya tabii kayıtlı olan tabii yani. Yani başka ülkede böyle bir şey yok tabii canım.